Karnı acıkmamış bunun karnı. Sen acıkmadın mı? Böyle büyüdüklerini görmek çok güzel değil mi? Bakın orada ne varmış. Küçük bir yavru kedi var burada. Ona biraz yaş mama verelim. O kuru mama yiyemez, çok küçük. Gel buraya gel gel. Onu bir yakalayıp kontrol etmem gerekiyor. Hadi bekle dur. Dur o çıksın dışarıya, bekle. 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 Bu da yaş mama istiyor. Tamam vereceğim, bekle. Önce bunu yakalayalım bakalım. Neyi var?
Gel buraya gel. Gel bakalım gel. Patileri yaralanmış sandım ama değilmiş. Sorun yok. Tamam, iyiymiş. Patilerinin yaralandığını düşündüm. İyiymiş. Burada beslemeye devam edeceğiz. Bunlara da biraz yaş mama verelim. Bakın oraya gitti o da. Git kardeşin yanına git. Git hadi git. Kardeşine git. Kardeşine git. Kardeşinin yanına git hadi. Hadi. Gel. Gel. Git hadi. Ne? Ağlama. Burada yemeğini ye. Sağlık durumu gayet iyi arkadaşlar. Kedi evlerine götürmeyeceğim ama burası sakin. Burada yaşamaya devam etsin. Diğerleriyle beraber büyür. Burada su kapları, mama kapları sürekli var. Düzenli burada yemeğini veririm. Sağlıklı ilk başta patilerinin şiştiğini düşündüm ama gayet iyi. Yaralandığını düşündüm. Bir, bir ayağının yaralı olduğunu düşündüm. İyiymiş. Sen de git kardeşlerine. Git. Git hadi. Git kardeşlerinin yanına. Bakın yavru kedi kaçtı, bu geldi. Nerede bebekler kızım? Tamam kızım gel. Gel kızım gel. Gel hadi in aşağı, in aşağıya. Aşağıya in. Yavru kedilerin gözleri kapalıydı arkadaşlar, hatırlıyorsunuz. Gözlerinde enfeksiyon vardı. Şimdi tamamen iyileşti hepsi, bakın. Sen de gözlerini göster. Hadi in aşağıya, yemeğini ye, in. İn aşağıya.
Tamam. Yavruları büyümüş değil mi? Her geçen gün büyüyorlar. Bakın hepsinin gözleri boncuk gibi oldu. Pis, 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 pis. Yemek yesinler, daha sonra bakalım yavru kedilerin gözlerine. Şimdi bebeklerinin yanına git. Git yavrularının yanına. Tamam, bırak bunu. Yavrularının yanına git. Git yavrularının yanına. Hadi. Tamam, çok güzel.
Gördünüz mü? Hepsinin gözleri çok güzel. Enfeksiyon tamamen bitti.